Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kitaba bakacağız.
Diyen
Diyanet'ten. Aslan. Rafa Silva. Rafa Silva var. Silva var ve
Nasıl ki bir kitap alacağız?
hmm, Galatasaraylı oyunculardan alacağız. Beğendiğim. Bellingham. Hmm. Ronaldo, Neymar, Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva. Ne Rafa Silva?
Ama demek ki burada yok aradıkların.
Olur, bilir. Ne olacak? Lan Neymar bilir.
Evet, seç bakalım hadi.
Beşiktaşlı oyuncu.
Bak bence burada boyama kitapları var.
Bellingham.
Emir, bak şunlardan alalım sana.
Yok.
Abilerin neredeler acaba?
Bilmem. Bu şeyi de alırım. İçini açamıyorum.
Ne yapacaksın onları?
Okuyacağım, ne yapacağım başka? Şu Bellingham alsam mı? Küçük Bellingham da alayım. Sonra Alex, Arda,
Bak babanlar da geliyorlar.
Jude Bellingham, Neymar,
Hadi tamam, seçtiysen onları alıp çıkalım, babanlar geldiler.
Rafa Silva.
Bu kadar mı alacakları?
Evet.
Okuyacaksın ama değil mi?
Yaz tatilinde okuyacağım.
Biz kitap seçtik, siz ne yaptınız?
Biz de bilgisayar aldık işte.
Aldınız mı?
He.
Bilgisayarı aldınız mı gerçekten?
Evet aldık.
Aldınız mı bilgisayarı? Hangisinden?
Kilise.
Ha?
Tamam, videoda değil.
Alex abla hangi bilgisayar? Ne ya? Bellingham niye alıyorsun? Ha Drogba'yı anlarım. Arda'yı niye alıyorsun? Neymar, Neymar yok mu sende? Neymar var.
Yok. Var var.
Bilmiyorum.
Neymar var.
Bellingham niye alıyorsun? Drogba.